Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Ayşegül. Bu videomda sarımsaklı limon kürü tarifimi paylaşıyor olacağım. Hem sarımsaklı limon kürü yapacağız, hem de limon kabuklarından arta kalanla limon sirkesi yapacağız. Videomu sonuna kadar izleyerek kolayca siz de evlerinizde yapabilirsiniz. İki malzeme ile yapabileceğiniz şifalı kür tarifim için malzeme listemiz. Sarımsak, ata tohumu ya da Kastamonu Taşköprü sarımsağı olanını tercih ederseniz çok daha iyi olacaktır. iki kilo limon, limonun suyunu sıkacağız. Limonları öncesinden güzelce yıkadım. Şimdi sarımsaklarımızı ayıklayalım. Sarımsaklardan kırk kırk beş diş olmak üzere ayıklayacağız. Bu malzeme ölçüsü bir litre cam bir kavanoza idealdir. Öncelikle sarımsaklarımızı ayıklayalım. Şöyle bir su kabı tercih ediyorum. Çünkü Kastamonu sarımsakları ya da ata tohumu sarımsakları bildiğiniz üzere soyması oldukça zordur. E, pratik olması açısından öncelikle sarımsaklarımı ayıklıyorum. Suya bırakıyorum kolay çıkması için. Burada da sayalım tabii ki ne kadar eklediğimizi. Sarımsaklarımızı suya ısladık. Benimki yaklaşık elli dişti. Dişleri pek küçük olduğu için fazlaca kullandım. Eğer ki dişleri iri dişli bir sarımsağınız varsa kırk adet de oldukça yeterli olacaktır. Bunlar burada beklerken yumuşaya dursun. Biz limonlarımızı sıkmaya geçelim. Limonlarımızı sıkmak için ortadan ayırıyorum. Bu şekilde sıkmaya devam ediyorum. Eğer ki pratik sıkıcınız varsa çok daha iyi olur. Bu işi ben manuel yapmak zorundayım. Ve sıktıktan sonra bu limon kabuklarımızı atmıyoruz. Çok güzel bir sirke haline dönüştüreceğiz. Sıktığımız limonun suyunu cam bir kavanoza aktarıyoruz. Ve limon kabuklarımızı asla atmıyoruz. dört litrelik ya da beş litrelik bir kavanozda biriktiriyoruz. Bunlar şahane bir sirke yapacağız. Limon suyumuzu sıktık, hazırladık. Artık şimdi sarımsakları soymaya geldi. Kolayca soyulduğunu göreceksiniz. Suya ısladığımız için. Ben bunları bu şekilde soymaya devam edeyim. Sarımsaklarımızı soyduk. Tahta bir dövecekle iyice dövüyoruz. Böyle bir aparat kullanabilirseniz metal değdirmemeye özen gösterin. Bu şekilde vuracağım. Dövdüğümüz sarımsakları sıktığımız limon kavanozunun içerisine ilave ediyoruz.
Ve kapağını kapatıyorum. Şöyle bu şekilde yirmi beş otuz gün boyunca güneş görmeyen bir dolap içerisinde muhafaza edeceğiz ve bunu her gün şöyle bir çalkalayacağız. Mümkün olduğu sürece her gün bir kez, en az bir kez çalkalayalım. yirmi beş otuz gün sonra, e, bir, bizim bu sarımsaklı limon kürümüz artık içmeye hazır hale gelecek. Bunu nasıl içeriz? Günde bir kez bir çay bardağının üçte biri kadar tüketilmesini öneriyor uzmanlar. E, bu şekilde, e, sarımsaklı limon kürümüz artık hazır ve arta kalan limon kabuklarımızı da hemen sirke yapalım. Videomu buraya kadar izlediysen lütfen kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma. Bu tür videoların devamının gelmesi için bildirimleri açmayı da ihmal etme lütfen. Yorumlara da emoji de olsa bırakırsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Limon kabuklarımızı kavanoza doldurduk ve su ilavesi yapıyoruz. Bir miktar daha su ilavesi yapalım. Bir yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Ve eğer mümkünse bir tane sirke mayası ilave ediyoruz, bir şase. Bu olmasa da olur ama olanlar için eklemenizi öneririm. İçerisindeki probiyotik bakterilerinin çoğalması açısından faydalı olacaktır. Ve karıştıralım. Sirkemizin ilk işlemi tamamlanmış oldu. Sirke kavanozumuzu şöyle bir paket lastiği ile mutlaka kapatıyoruz. Hava almaması gerekiyor. Bu karışımı her gün en az bir ya da iki kez ya da üç kez karıştırıyoruz. Eğer ki bir hafta süreci içerisinde limon kabuğu yine ele, elde ederseniz ilave edebilirsiniz. Bir, on beş gün sonra meyveler dibe çökecektir ve bundan meyveler dibe çöktükten sonra bir ay daha bu şekilde bu şekilde aynen kapağını kapatmadan karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz ve bu şekilde süzüyoruz. Süzdükten sonra temizlik sirkemiz artık hazır olmuş hale gelecek. Limon sirkesine dair detaylı bilgileri Organik Annem Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Lütfen takibe almayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki sağlıklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Annem.